Deixa a time desde de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a time desde de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar E se tiver muito excitada, pode dançar pelada Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada Deixa a time desde lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a time desde lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar E se tiver muito excitada, pode dançar pelada Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada é.

Ruhe im O, die Perfomantik Weil überrascht ist hinter uns, fickt die AfD Weil die Lage kocht zum Siedepunkt äh, Ich lief' Qualität aus Ghetto, bin am Boden Ruhe immer noch, mach's für Hip-Hop, red' ich für Klicks Bau mir alles selber auf, gib den Jüngeren Respekt Fick Geld, fick auf Hype, Bro, du weißt wofür ich steh Pantolon, Bitler mesela an Pardon, Kafa ist Reset, 06, Yaşıyorum Amdullah, savaşıyorum billah Tüm çabam senin için 607 Kaltır ekip, sigo Kardeşlere selam gerekirse suçlarını ör Selavi yaşa gör İçindeyim ama bunu ben seçmedim Dua sila annenin buradan kurtul ya da öl Karakterin satılık söylesene bedeline 06, yedi çocukken sarıldı kefeni Koşarım ecelime, mesajım Azrail'ime Ya sen beni bul ya da ben geliyorum yerine Bugün ölsem ne olur, kardeşler bakar aileme Hapisteler doğru, yeminim tüm mahalleme Sen, sen sevmesen de ne olur Listelerde adım oğlum, çekilin yolumdan Adımız dokuzda görmedik hiç sekiz Yalnızlıkla baş başayız biliyoruz tekiz Gökyüzü karanlık benim kafam matiz Benim kafa hapis görüntüden netiz Açık tezgahlar hızlı bereketler Kuzenlerim daralanda çok şık hareketler Bütün sahte dostlarıma en koydan renkler Onlar beni bekler ben onlara gitmem bütün dünya benim senin cepte natin Konuşuyor karılarım hepsi fanatik postlarınız kıvrak ve çok atletik Atavrat silah parmak tetik Tertemiz Prada kirli eller bulaştı kana Yarı zamanlı müzik yarı zamanlı tişara Yaktım sigara Airposta Luana Gittim konuma ayır gece gitmedim mekana 34 plaka Ares 7 dar sokakta Onlardan biri olsam da Bana ters bakarlar Çocukken daha iyi pek dinleyememiştim masallar Tel örgülerde takılı kaldı uçurtmalar Bir bardak daha doldur dertlerime Yıllar geçti geldi her şey üzerime Sen koymadın kendini ben yerine Kaybettim büyüdüm sokaklarda kendimi ben Bir bardak daha doldur dertlerime Yıllar geçti geldi her şey üzerime Koymadın kendini ben yerine Kaybettim büyüdüm sokaklarda kendimi ben Penceresiz kaldım anne Duvarlar konuşmuyor Başımda iki polis Her şeyi konuş diyor işi ver Payı çöz adam saat yoldan dön Maalesef de memur abi böyle adam olunmuyor Fark etmiyor abi kral baba dayı Demiştim ya etten kemikten en kral kabadayı Evet semtim dere yolu ok meydanı Hepsi geldi üstümüze ama biri yıkamadı Hasım sahibiyiz ondan mahkum olduk semte benim Cami dışında başımı göremezsin yerde Değil kula ettim sade Allah'ıma secde Sonu ölüm olsa bile sakın boyun eğme Sen Bir seçtim. savaşın içindeydim Kimin kazandığını sorma O savaştan çıktım Nasıl olduğumu sorma Belki de vuran sendin ama Bebek neredesin? Kim bilir kim Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü Özel tasarım ermesin Benim elim bilimde gözler üzerimde Dedim kero artık herkesin Sahip çıktım beynime Yirmi harcadım boynumdaki çeynime Kuştepe diyeyim geç kaldım istin de deytime Dedim bir dilek dile Dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile Znovu nastupatın stalo pokoy Sevmek bir ihtiyar sevmemek değil ihtimal bile Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile Kayan yıldızların altına bize bir şans dile Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür